Emir! Emir!
Ne oluyor oğlum, manyak mısın?
Emir! Emir!
Sakın Feriha, sakın.
Ya nasıl inanırsın böyle bir şeye? Nasıl düşünürsün?
Ulan seni öyle bir yere koydum ki. Dokunmaya kıyamadım ben sana Feriha. Öpmeye kıyamadım. Ama niye? Senin, senin gibi bir... Lanet olsun ya. Ne kadar salakmışım. Yazıklar olsun Feriha.
Emir gitme. Emir!
Feriha yanlış bir şey yapmadı Emir.
Seni çok kırdım.
Ne yapacağız biz Emir?
Keşke böyle olmasaydı.
Nasıl yapacağız?
Keşke her şey eskisi gibi olsa.
Bir konuşabilsem. Ben kendim gidebilirim.
Omzumda başın eksik, yatağımda kokun. Tenimde tenin eksik, gel de bir dokun. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm. Elimde elin eksik, yaşlı hep gözüm.
Omuzumda başın eksik, yatağımda kokun. Tenimde tenin eksik, gel de bir dokun. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm. Elimde elin eksik, yaşlı hep gözüm.
Ne olur dön geri, sevindirme elleri, boz bu mühürlü.
Sen yokken bu adam budur.
Buyurun. Emir Bey'e mi geldiniz? Yukarıda. Girin lütfen.
Teşekkürler.
Bugün de çifter çifter geliyorlar.
Emir, böyle kendini yıpratmana izin veremem. Bunu birlikte aşabiliriz.
Hande üstüme gelme dedim. Yardıma ihtiyacım yok.
Ne o? Günceden mi korkuyorsun? Bu yüzden mi Feriha ile konuşamıyorsun?
Ne güncesi ya?
Bak, bana garip garip bir şeyler söyledi. Ya anla işte. Sabah bizi öyle görünce aramızda bir şey var.
Feriha.
Görüşürüz. Sizin konuşacaklarınız vardır. Kapıyı da kapatayım da rahatsız eden olmasın.
Otursana. Ya da istersen içeride oturalım.
Yok. Gerek yok. Yani aslında ben buraya niye geldiğimi bilmiyorum. Bana gelmedin. Her şeyi öğrendin. Koray'la konuştun ama benimle konuşmadın. Arabada gözünün içine baktım bir şey söyle diye. Söylemedin. Emir, bana bir şey söyle. Tek bir şey. Söyle ki buraya geldiğime pişman olmayayım.
Feriha, ben sana telefon.
Efendim anne. Heh, Feriha hemen eve gel. Ne oldu? Gel dedim kız. Anne. Benim gitmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey yok.
Feriha!
Efendim?
Feriha, konuşalım.
Konuşamam.
Lütfen Feriha. Konuşacağız Feriha. Her şey susmakla başladı. Biz sustuk, onlar konuştu. Artık susmak yok Feriha, konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok. Kalmadı.
Ne demek kalmadı?
Şimdi değil. Yani şimdi olmaz, konuşamam.
Peki ne zaman? Ne zaman dinleyeceksin beni Feriha?
Bilmiyorum.
Feriha yapma. Feriha. Hande neredesin?
Feriha, yüzüne ne oldu?
Yok bir şey. Gel şöyle konuşalım.
Ee, okula gelmiyor musun? Arabada konuşurduk.
Hayır. Niye geldin?
O gün söyleyemediğim şeyi söylemeye geldim. Duymak için geldiğin tek şey.
Duymak istemiyorum.
Feriha yapma.
Emir. Git.
Yüzüme bak Feriha. Seni seviyorum. Seni seviyorum Feriha, bana bak yüzüme.
Emir git lütfen. Bitti.
Ne oldu da bitti? Dün evime geldin. Bugün ne oldu da bitti?
Git lütfen.
Bunu da yere bakarak söyleme. Yüzüme bak Feriha. Yüzüme söyle. Nereye?
Kız ne oldu? Ne oldu? Şişt. Anneciğim ne oldu yavrum? Ne oldu anneciğim? Anne hadi içeri girelim.